Çok güzel bir haberle karşınızdayım. Artık bir Türk ismiyle de Dubai'de bir proje var. Ama projenin sahibi bir Türk inşaat şirketi değil. Şu ana kadar iki yüz yetmişten fazla proje inşa etmiş kırk beş yıllık bir inşaat şirketi Tiger. Türklerin büyük ilgisiyle karşı karşıya olduğunun farkında ve buna karşın Güzel Towers ismiyle Dubai'de bir proje gerçekleştiriyor ve lokasyonu da Jumeirah Village Triangle'da. Proje hakkında detaylara gireceğiz. Türkler açısından e, genel bir pozitif yansıması olduğu için biz de detaylı anlatmak istedik. Öncelikli olarak projenin konumu. Proje konum olarak Jumeirah Village Triangle'da yer alıyor. Jumeirah Village Triangle, Jumeirah Village Circle'ın hemen yanında ve konum olarak da aslında Dubai Marina'dan baktığınız zaman Blue Waters Dubai Marina'nın en son noktası. Bu noktanın düzlemsel altında yer alıyor. Jumeirah Islands'ın arka tarafında ve konum aslında biraz Dubai'nin geleceğini de pozitif yansıyan bir konum. Çünkü hem Dubai'nin merkezi noktalarına yakın bir konumda on beş dakikada Dubai Marina'ya ulaşabiliyorsunuz. Yarım saatte Downtown'a ulaşabiliyorsunuz ama aynı zamanda Dubai'nin geleceği South'a, yani güney kısmına genişlediği için Jebel Ali Palm, Jebel Ali Downtown, El Maktum Havalimanı, Dubai South bölgesine de benzer uzaklıklarda. Yani burada bir yatırım gelecekte Dubai'nin oraya kaymasıyla buradaki daire değerlerinde ekstra bir artış yansıtabilir. Konumun gayet iyi, yaşanır, sevilen ve merkezi bir konum olduğunu söyleyebilirim. Bunu neden bu kadar detaylı söylüyorum? Çünkü ileride fiyatlardan bahsedeceğim. Fiyatlara nazaran projenin konumu ve yeri çok iyi. Yatırım potansiyeli. Burası merkezi bir konum. Bir kere proje boyutsal olarak ufak bir proje değil. Aşağı yukarı beş yüz daire olduğu için bu boyuttaki projeler her zaman ilelebet Dubai'de talep görecektir. Her zaman kiracı bulmakta sıkıntı yaşamayacağınız bir proje. Dubai'de de herkes kendi aracının sahibi olabildiği ve makul fiyatlarla ulaşabildiği için de kendi aracıyla insanların burada makul bir şekilde kirada oturmak için tercih edeceği bir yer. Merkezi bir konum. Jumeirah Village Circle'da A V M de var. İsterseniz Dubai Marina'ya da rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bu bölgede yaşayan, çalışan insanların genellikle çalışan insanların tercih edeceğini düşünüyorum. Yatırım potansiyeli olarak geleceğe de avantajlı bakan bir bölge. Mimari tasarım. Mimari tasarımda biraz broşüre gireceğiz. İki bloktan oluşuyor. İkisi de yirmi altı katlı iki blok ve bu iki blok altı katlı podyum olan bir park alanıyla birleşiyor. Toplam dört yüz doksan daire var. Bu dört yüz doksan daire projede sosyal alanlarla ortada birleşiyor. Stüdyo, bir artı bir ve iki artı bir daire seçenekleri mevcut. Estetik bir duruşu var. Bu lokasyonda beklenmeyecek boyutta tasarımsal bir e, güzellik de mevcut. Adı gibi güzel bir bina ve dairelerin tamamı e, balkonlu dairelerden oluşuyor. Bu anlamda da Dubai'nin sıcak havalarında balkon önemli bir şey. Sosyal alanlara gelirsek eğer e, yüzme havuzu, gym, koşu pisti, çocuk oyun alanı, barbekü alanı, jacuzzi ve spa alanı da mevcut. Son olarak da fiyat bilgisi. Fiyatlar stüdyo dairelerde altı yüz altmış bin dirhemden başlıyor. altı yüz altmış bin dirhem dolara çevirirsek eğer. Bu arada şu anki kalan dairelerin stok bilgilerinden fiyatları belirtiyorum. Çünkü ilk başladığında fiyatlar biraz daha uygundu. yüz seksen bin dolar bu bölgede bir stüdyo daire için çok makul.
Ve bu daireyi ödemek için yüzde yirmi peşinat veriyorsunuz. İnşaat süresince yüzde ellisini daha ödüyorsunuz. Teslimde yüzde on ödüyorsunuz ve asıl güzel tarafı teslimden sonra da yüzde yirmisi için iki yıl teslim sonrası taksit sunuyor. Bu ne demek? Ee, eğer bu fiyattan yüzde yirmiyi çıkarırsanız eğer yüz seksen bin doların otuz bin dolarlık kısmı teslim sonrası ödenecek kısmı tamamen kiraya devredebilirsiniz. Öyle bir ayarlanmış ki bu daire çok rahat bir şekilde size bu kirayı sağlayacağı için aslında dairenin satış fiyatının yüzde sekseni ile bu daireye sahip olabilirsiniz. İnşaat süresince ödemeyi ödeyebileceğinize inanıyorsanız. Bunun yanı sıra eğer teslim sonrası taksit ben istemiyorum derseniz firma size teslimde kalan tutarı ödeyeceğiniz için yüzde sekiz indirim sunuyor. Bu da bir avantaj. Teslim iki bin yirmi yedi sonunda. iki bin yirmi yedi dördüncü çeyrek, iki bin yirmi yedi sonu gibi düşünebiliriz. Ve tüm daireler full eşyalı teslim ediliyor. Bu da büyük bir avantaj. Aynı zamanda diğer bir avantaj da eğer siz bu daireyi yüzde yüz nakit almak istiyorsunuz. Şu anda bütün parayı ödemek istiyorsunuz. Burada da ciddi bir avantaj sunuyor size. yüzde yirmi beş indirimli alabiliyorsun. Yani yüz seksen bin dolarlık daireyi eğer yüzde yirmi beş indirim yaparsak yüz otuz beş bin dolar gibi ciddi bir iskontayla almanız mümkün. Ciddi bir avantaj. bir artı bir daireler bir milyon dirhem, aşağı yukarı iki yüz yetmiş iki bin dolar. iki artı bir dairelerde bir milyon beş yüz altmış bin dirhem. O da dört yüz yirmi beş bin dolar. Diğer bu daire seçeneklerinde de aynı şekilde indirimler mevcut. Eğer indirim uygulanacak olursa tabii ki üç yüz bin dolarlara gelen bir iki artı bir daire satın almak ve Dubai'de iki bin yirmi yedi sonunda yaşayabileceğiniz bir daireyi şimdiden makul bir rakama satın alabiliyorsunuz. Güzel Towers detaylı sunumuyla böyle. Eğer sormak istediğiniz sorularınız varsa Güzel Towers Jumeirah Village Triangle ile ilgili bize sorabilirsiniz.